Burun sağlığı aslında yaşam kalitesiyle neredeyse eşdeğerdir. Yani kaliteli bir yaşam istiyorsak aslında biz burnumuzdan nefes almalıyız. Nedeni e, ağzımız bizim e, nefes almak için dizayn edilmiş bir organ değildir. Havayı ısıtmaz, havayı nemlendirmez. E, birkaç gün grip nezle olduğumuzda zaten bunu hemen fark ederiz. Burnumuz tamamen tıkandığında hayatımız e, zindana döner, ağzımız kurur, faranjitler başlar, uzun sürer vesaire vesaire. Kronik burun tıkanıklığı yaşayan bir hastanın da yaşam kalitesi çok düşer. Yani e, herhangi bir şekilde uzun bir konuşma yapacağı zaman konuşamaz. Bu onun sosyal hayatını etkiler. Bunun yanında performans göstereceği zamanlarda spor yaparken fiziksel aktiviteler sırasında ciddi anlamda zorlanmalar yaşar. Bu hastanın hani spor hem burnun tıkalı hem bir beraberinde spor yapıyorken mutlaka sağ kalbine, yani akciğerlere ve sonrasında da sağ kalbine mutlaka bir yük bildirir ve aslında insan spor yaparken veya işte tıkalı bir burunla kendini aslında sağlıklı yaşıyorum gibi düşünerek spor yaparken aslında kalbini yorar. Beraberinde e, burun tıkanıklığı başka bir sürü kronik problem getirir. İşte ağız kuruluğu olması, uyku problemleri. Çünkü yine sağlıklı bir uykunun da anahtarı sağlıklı burundur. Burnunuz tıkandığı zaman e, uyku problemleri yaşamaya başlarsınız. Ağız kurulukları yaşamaya başlarsınız. Bu ağız kuruluklarının sonunda kronik faranjitleriniz geçmez. Yani e, artık sizinle beraber yaşamaya başlar faranjitiniz. E, yine burnu tıkalı olan bir insanın mesela gribal enfeksiyonları ve üst solunum yolu enfeksiyonları daha uzun sürer. Bize gelen hastaların birçoğu işte arkadaşım grip oluyor, üç günde iyileşiyor, ben bir hafta, bir buçuk hafta sürüyor benim griplerim diye bu şikayetlerle de gelebilir. Aynı anda yine gün içindeki nefesini iyi ayarlayamadığı için, arada patlayıcı nefesler aldığı için, tarzında nefesler aldığı için hasta baş dönmeleri olur. Bize baş dönmesi şikayetiyle gelen hastalarımız da olur. Yani ben nefes alamıyorum, bundan dolayı başım dönüyor, burnum, burnum tıkalı, bundan dolayı başım dönüyor diye bile hastalar bize başvurur. Yani e, aslında birçok neden olmakla beraber burnumuzun açık olması eşittir yaşamımızın kaliteli olmasıdır.